Evet arkadaşlar, herkese selamlar. O feci kazadan sonra üç ay geçti. üç ay sonra motosikletin üstüne bindim. Şimdi motosikletle birazcık turlayacağım. Birazcık pas atalım. Kolum şu anda birazcık iyi bir durumda. Kaza yapmadan biraz şöyle güzel güzel bir kullanalım diyorum. üç ay çok sıkıntılı geçti. Bayağı bir zorlu. Motosiklet falan kullanamadım. O benim için bayağı bir sıkıntılıydı. Şimdi ilk defa motora bindim. Birazcık bir sizinle sohbet tadında bir vlog çekeyim istedim. Daha önceki videoları izlediyseniz bu, o videolarda anlatmıştım kazanın detayını. Kuba Brillant yüz yirmi beş C C motosikletle kaza yapmıştım. Şu anda Honda Forza iki yüz elli ile sürüş gerçekleştiriyorum. Motosiklette pek bir şey yoktu ama benim işte, e, omuzda çoklu kırık oluştu. Çoklu kırık oluşunca üç ay bir iyileşme süreci oldu. Şu anda biraz daha iyi. Biraz zor hareket ettiriyorum ama yine de idare eder. Motosiklet kullanmaya engel değil şu anda. Dikkatli bir şekilde işte motosiklet kullanmak istedim. Benimkisi birazcık delilik ama yapacak bir şey yok. Ya motosiklet kullanmayı sevdiğimiz için bir de yaz geçiyor. Eskişehir'de de yaz kısa sürüyor. Kısa sürünce bu sefer şey yapayım istedim. Yavaş yavaş kullanayım da kendimi alıştırayım istedim. Bakalım nasıl olacak. Motosiklet kullananlara inşallah Allah kaza bela vermez. Kaza geçirdikten sonra bayağı bir sıkıntılı süreçler oluyor. O süreçleri Allah kimseye yaşatmasın. Motosiklet kullanmak güzel. Ya bu üç aylık süreçte iki buçuk ay falan şey yaptım. Ee, ne derler ona? Raporluydum. İşe gidemedim. Maddi anlamda birazcık bir sıkıntılar falan yaşadım. Ondan sonra işe başladık. İşe başladıktan sonra yavaş yavaş toparlamaya çalışacağız inşallah şeyi. Ee, bakalım nasıl olacak. Şu arkamdaki de geçse. Şu anda elli ile falan gidiyoruz bakalım. Öyle yavaş yavaş kullanıyoruz. Keyfini çıkara çıkara. Sol omuzda bir de sol kolun, e, dirsekle omuz hizasında iki, iki tane orada kırık var. iki tane de omuzda kırık var. Çoklu kırık oluştu. Onların iyileşme sürecini falan şey yaptım işte. Bayağı bir hareket ettirdim. E, kireçleme olmasın diye. Kireçleme de olmadı Allah'tan. Fizik tedaviye falan başladım. Fizik tedavi de işte, e, normal süreçte devam ediyor. Bazı hareketleri gösterdiler. O hareketleri işte yapmaya başladım. Ağırlıkla. O şey, e, stretch bantlar falan var böyle, e, gergin tutan. Onlarla falan işte şey yapıyorum. Yani o şekilde kendimizi toparlamaya çalışıyoruz. İnşallah en kısa zamanda toparlarız. Fazla ağır kaldıramıyorum.
Çünkü bayağı bir sıkıntı olduğu için o şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. İnşallah en kısa zamanda toparlarız da uzun böyle mesafeler falan motor kullanırız. Yoksa bayağı bir sıkıntı olacak. Neyse işte o şekilde devam ediyor. Motosiklet kullanmayı özlemişim ya. İşte böyle yavaş yavaş falan şey yapıyoruz. Kuba Brillant yüz yirmi beşi işte satmaya çalışıyorum. İnşallah satarız. Alıcılar falan varsa yorum falan yapabilirler. Motorda bir sıkıntı yok. yüz yirmi beş C C motor isteyen Kuba Brillant yüz yirmi beş Pro'ya bakabilir. Yanında işte kask falan da hediye edeceğim. Sahibinden koyduydum böyle ama, e, pek şey olmadı. İkinci ele rağbet yok. Sıfır motorlar bayağı bir, e, revaçta olduğu için. Şimdi işte öyle devam ediyoruz. Kalırsa da kalır yani, onda sıkıntı yok. E, yavaş yavaş kullanıyoruz bakalım. Motosiklet kullanmayı hakikaten özlemişim yani. Yani motosiklet kullandıkta, hani kaza geçirdikten sonra motosiklete küsenlerden değilim. Çünkü benimkisi talihsiz bir kazaydı. Hani çok düşük hızlarda yoldaki riskleri öngöremediğim için, ya birkaçını öngördüm, diğerini öngöremediğim için işte kırmızı ışıkta durmaya yaklaştım. on beş kilometre hızla küt diye düştüm. Sol omzumun üstüne, onun için böyle şeyler oldu. Neyse, yapacak bir şey yok yani. O şekilde bir kaza geçirdim. Görünmez kaza. Allah beterinden saklasın, verilmiş sadakamız varmış. Şimdi artık böyle yavaş yavaş motovlog tarzında videolar çekeceğim. YouTube'u da bayağı boşladım. Allah'tan hani diğer şeyler izleniyor falan ama, ama videoda çekmek gerekiyor yani. O şekilde devam edeceğiz bakalım. Yeniden yollara döndük. Birazcık trafiğe falan, e, girelim yani. Buralarda hep çukur. Onun için yavaş seyrediyorum yani buralarda. Mecbur. Kol biraz daha sıkıntılı olduğu için hani çukura falan girdiğimiz zaman sol omzu iyicene oynatırız falan. O sıkıntı olur. Yavaş oğlum, yavaş. Şerefsiz. Neyse işte böyle devam edeceğiz. Arkamızdakilere falan önümüzdekilere yol veriyoruz yani, yapacak bir şey yok. Kazadan beladan kaçınmak için. En yakın zamanda işte bir tane motosiklet montu falan alacağım. Yazlık. Onunla falan şey yaparım. O şekilde şey yapacağız. Yani motosiklet kazası yapıp da ondan sonra motosiklete küsmek olmazdı. E, biliyorsunuz yani her videoda anlatmaya çalışıyorum. Bu bizde bu tutku. Tutkuyu da sonuna kadar yaşamak gerekiyor. İnşallah uzun süreler boyunca motosiklet kullanırız. Motosiklet kullanmak güzel. O şekilde devam ediyoruz işte hayatımıza. İnşallah şöyle üç dört ay sonra tamamen iyileşmiş bir durumda güzel güzel kullanırız motosikleti. Öyle olacağına da inanıyorum yani. Hani yapacak bir şey yok. Özlemişim cidden ha. Güzel oldu. Yani bu şekilde hoş sohbet tadında bir vlog hazırlayayım istedim size. Kazadan sonra ilk sürüşümü görün istedim. Yani dikkatli olmak gerekiyor motosiklette. Yani her şeyde dikkatli olmak gerekiyor.
E bir de zaten motosiklet kullanmak ya da araba kullanmak artık bu ülkede lüks gibi olmaya başladı. Benzinin, motorinin litresi bayağı bir yükseldi. E, motosiklet fiyatları da gün gün artıyor. iki yüz elli bin liraya aldığım Ocak, Ocak ayında iki yüz elli bin liraya aldığım motosiklet şu anda üç yüz elli bin lira oldu. Yani bayağı bir şey, sıkıntı. üç beş aylık sürede bayağı bir arttı yani. E, onun için de dikkatli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kullanmak gerekiyor motosikleti. Sağımıza solumuza bir bakalım. Honda Forza iki yüz elliyi seviyorum yani şey olarak. Güzel bir makine. Sağlam yani. Güven veriyor bir kere Japon malı olduğu için. E bir de dikkatli de sürdükten sonra pek bir kazaya karışacağımı zannetmiyorum yani. Onun için güzel güzel kullanalım bakalım. Öyle devam ediyoruz. E ne yapalım, bu da bizim işte şeyimiz, tutkumuz. İnşallah ilerleyen zamanda bir sıkıntı yaşamam da. Birazcık bir şöyle abanalım gaza. Güzel. Yani açık havada güzel güzel kullanıyoruz, rüzgarı hissediyoruz yani. O şekilde. Baksanıza sağım, solum tarla. Önüm gökyüzü, uçsuz bucaksız. Yani bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. İlerleyen zamanlarda işte, e, bir iki ay falan bir daha bir geçse bu sefer uzun yol yapmaya çalışacağız. Bakalım hanımla. Belki Marmaris'e falan gideriz ya da Balıkesir tarafına falan. Yani o şekilde devam edecek. Kaza bizi durduramadı. Durduramayacak da. İnşallah ilerleyen zamanda ölüm olmaz. Ölüm olmaması için de dikkatli olmaya çalışıyoruz bakalım. Elim kazadan sonra işte ilk sürüş. Bunu da YouTube'a koyacağız bakalım. Yani önünü görebildiğin sürece hani çukur falan hissetmiyorsan yani basabilirsin. Ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Yoldan gözünü ayırmamak gerekiyor. Onun için de dikkatli kullanmak gerekiyor. Bu şekilde böyle devam edeceğiz. Yani motosiklet kazası geçirip de motora küsmek bizim gibi hard motorculara sı şey olmaz. Olmaz yani. Onun için biz bildiğimiz yoldan devam edelim. Seviyoruz çünkü motosikleti. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı, eleştirileriniz varsa eleştiri yapmayı lütfen esirgemeyin benden. Her türlü yorumunuza, eleştirinize cevap veririm yani. Onda sıkıntı olmaz.
Hani sizlerle beraber büyütelim istiyorum ben bu sayfayı. Yeniden bir hoş geldinizi alırım. Seviyoruz motosiklet kullanmayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben biraz daha turlayayım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.